Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız gibi bugün e, tarih dersi hakkında biraz konuşmak istiyorum sizinle. Ben iki bin yirmi yılında tarih dersinde nasıl çalıştım, hangi kaynakları kullandım, hem biraz tavsiye niteliğinde bir video olacak hem de e, kaynakları yorumladığım, öneri yaptığım bir video olacak. Onun öncesinde bilmeyenler için söylüyorum. K P S S iki bin yirmi yılında doksan puan aldım. Ve bu kanalımda tecrübelerimi ve hayatımı paylaşıyorum. Ee, videoya girmeden önce abone olursanız çok sevinirim. Ve videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. K P S S kesinlikle ve kesinlikle planlı ve programlı olma işi. Ben bunu her videomda, işte ne bileyim, her öneri videomda, her tavsiye videomda, her videomda söyledim. Ve bunun kesinlikle arkasındayım. Bu videomda da bunu söylüyorum. Kesinlikle planlı, planlı ve programlı çalıştığınızda başaramayacağınız hiçbir şey yok. Öncelikle bunu söyleyeyim. Pes etmeden ilerlerseniz ve planlı programlı çalışırsanız kesinlikle yapılabilecek bir sınav olduğunu düşünüyorum. K P S S konusunda sıfır bile olsanız planlı ve programlı çalıştığınızda kesinlikle başaracağınızı düşünüyorum. Kendimden biliyorum. Sıfır bir insandım gerçekten. Ama planlı ve programlı çalıştığımda gördüm ki yapılabiliyormuş. Ve bunun için de ben K P S S çalışma sürecim boyunca bir ajanda kullandım ve tüm planımı, programımı, senelik planlarımı, işte aylık planlarımı, haftalık neye çalışacağım konusunda bir ajanda kullanıyordum. Size de tavsiye ediyorum. Kesinlikle planlı ve programlı olma konusunda çok fazla işe yarıyor. Ve bunun için de videoya geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Kanalımda devam eden bir çekiliş var. Kendi ajandamın aynısından size de hediye ediyorum. Eğer görmediyseniz onu da buraya bir yere bırakırım. O videoyu da oradan izleyebilirsiniz. Şimdi hemen tavsiyelerime ve nasıl çalıştığım konusuna geçebiliriz.
Şimdi ön
Öncelikle tarih dersine iki bin yirmi yılında nasıl çalıştım biraz ondan bahsetmek istiyorum. Beni tanıyanlar bilir, videolarımda da söylemişimdir mutlaka. Ben böyle oturup saatlerce video izleyebilen bir insan olmadım hiçbir zaman. Çünkü gerçekten çok sıkılıyordum. Sayısalcı olduğum için de tarih dersini bir türlü sevemiyordum. Yani başlangıçlarda tabii ki de Ramazan Yetgin olsun, işte başka hocalar olsun dinlemeye çalıştım. Ama hiçbir şekilde oturup da böyle yüz videosunu tamamlayamadım hiçbir zaman. O yüzden de kendime başka bir yol bulmaya çalıştım. Beni tanıyanlar bilir, ben yazarak çalışmayı seven bir insanım. O yüzden de Mart ayında başlamıştım ve yazarak çalışmaya başlamıştım. Bu beni daha motive ediyordu. Konuları tamamlamış olduğumu görmek beni daha motive ediyordu ve ilerleyebiliyordum bir şekilde. Yani bu video ders notlarından takip etmek olsun, videoları izlemek olsun bana çok bir Bana çok bir şey katmadığı için e, size de bu konuda bir tavsiye veremeyeceğim. Yani tabii ki de dinleyerek anlayan insanlar vardır ama ben bu konuda biraz eksiktim. O yüzden e, tamamen yazarak çalışmaya çalıştım. E, ve gerçekten de çok güzel ilerlediğimi düşünüyorum. E, şu şekilde ben Tarihin Pusulası kitabından çalıştım. Yani bilenler biliyordur zaten, bu tarih konusuna girdiğinizde karşınıza çıkabilecek en güzel kaynaklardan birisi bu. Bu arada bahsettiğim kitapların fotoğraflarını sayfanın bir yerlerine koyarım. E, şimdi dediğim gibi ilk olarak Tarihin Pusulası kitabından çalışmaya başladım. Bir yandan kitabı okuyordum, bir yandan da özet çıkartarak ilerliyordum. Zaten o özetlerimi de Instagram profilimde bulabilirsiniz. E, çoğunu paylaştım orada. Ve hatta özetlerim konusunda da çok güzel geri dönüşler alıyorum. Buradan da size çok teşekkür ediyorum. E, bu şekilde ilerledim ben dediğim gibi ve e, şu zaman için konuşacak olursak önünüzde çok fazla uzun zaman var. Ve bence gerçekten yazarak çalışmayı bir deneyin. Yani eğer yazı yazmayı seviyorsanız ve e, o şekilde ilerlemek istiyorsanız bence deneyin. Hani hiç korkmayın. Bazılarınız şey yapıyor, hani böyle vakit kaybı olur mu acaba falan diyor ama ben gerçekten bunun çok yararını gördüm. Eğer yazarak çalışmayı seviyorsanız yararını göreceğinize eminim. Onun dışında başka kaynaklardan ilerlemedim mi? Tabii ki de ilerledim. Yani ben de tabii ki Ramazan Hoca'nın, diğer hocaların videolarını izledim ama benim izleme şeklim şu şekildeydi. Ben eksik olduğum konularda diğer hocaları dinliyordum ya da yardım alıyordum. Ayrıca ben bir de bu dönemde ekstra dershaneye gidiyordum. Dershane hocamın anlattıklarından da ilerliyordum. Ondan da dinliyordum. Yani tabii ki de dinleyerek de ilerliyordum bir şekilde ama daha çok ben yazarak ve özet çıkartarak ilerlediğimi düşünüyorum. Yani onun bana en çok faydasının olduğunu düşünüyorum. Mesela hatırladığım kadarıyla ben on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda çok fazla zorlanmıştım oturturken. Tamam, özetlerimi çıkardım ama ekstra yardım almam gerektiğini düşündüğüm için hem dershanedeki hocamdan, işte hem Ramazan Yetkin'den hem diğer hocalardan onları tabii ki de dinledim. beş kere dinledim, altı kere dinledim. Bir şekilde oturtmaya çalıştım. Ee, yani genel olarak ben bu şekilde ilerledim. Hani anlamadığım konularda tabii ki de yardım aldım ama diğer konuları da direkt özet çıkartılarak ve özetlerimle ilerledim. Ve tabii ki de tarih dersinde çalışmanın en önemli noktalarından birisi de bol bol test çözmek. Çünkü test çözmediğiniz zaman unutuyorsunuz. Yani bir iki gün geçse bile üzerinden kesinlikle unutuyorsunuz. Testlerle oturtuyorsunuz bir yerde. O yüzden en önemli şey bence tarih dersi için her gün düzenli olarak test çözmeniz gerekiyor. Tekrar etmeniz gerekiyor bol bol. Yani benim hatırladığım geçen yıl ders denemeleri hariç söylüyorum. beş ya da altı kaynak bitirmiştim konu testleri olarak.
Yani gerçekten e, testler çok önemli. Bence onlarla da oturtuyorsunuz. Zaten her kaynakta nereye dikkat etmen gerektiğini işte böyle yani hep aynı tip sorular çıktığı için şey yapıyorsun bir süre sonra. Aa, demek ki buraya dikkat etmem gerekiyormuş. Yani bu konuları unutmamam gerekiyormuş gibi. Yani genel olarak ben tarih dersinde bu şekilde çalıştım. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa yine aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Ee, elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım.
Şimdi ikinci
Konumuza gelecek olursak kullandığım test kitaplarından bahsedeceğim. E, hepsini buraya kaydetmiştim. Hepsi hakkında tek tek konuşacağım. İlk olarak Pegem e, soru bankasını bitirdim. Ya bunu zaten bilmeyeniniz yoktur. K P S S'ye hazırlananlar için en iyi kaynaklardan birinin Pegem kaynakları olduğunu düşünüyorum. Yani çözmeniz gereken bir kaynak, tek bir kaynak arıyorsanız bence bu ilk olarak bakmanız gereken Pegem olmalı. Ee, en çok bence sınava yakın olan soru tiplerinin benzer olduğu kaynağın Pegem olduğunu düşünüyorum. Bu tüm dersler için geçerli bence. Yani tek bir kaynak çözeyim, tam çözeyim diyorsanız bence bu Pegem olmalı ama tek kaynağın yeterli olduğunu düşünmüyorum. Ben ikinci olarak da Yargı Akademi'nin Hazine Soru Bankası'nı çözmüştüm. Şöyle, ben Yargı Akademi'ye kayıtlıydım. Verdikleri soru bankaları Yargı'nın Hazine Soru Bankası'ydı. Ben de o yüzden çözmüştüm. Onun sorularından da çok memnundum ama tabii bir Pegem kadar değildi bence. Yanlış soruları da vardı içerisinde. Yani öyle geri dönüşler alıyordum. Belki iki bin yirmi iki senesinde bu düzeltilmiştir. Onu bilmiyorum ama e, o zaman böyle birkaç e, yanlış sorusu vardı. Öyle hatırlıyorum. Ama bence yine de çözülebilecek bir kaynaktı. Böyle saçma sapan bir yayın çözmektense Yargı Akademi'nin Hazine Soru Bankası'na bakabilirsiniz. Üçüncü çözdüğüm kaynak ise Doğru Tercih Yayınları'nın yani Tarihin Pusulası kitabının soru bankasıydı. Ben onu da çok beğenmiştim ama şu şekilde eğer biraz daha ayrıntı öğrenmek istiyorsanız ya da işte bir tık daha kendimi zorlayayım diyorsanız bence ona bakabilirsiniz. Şu şekilde bence Doğru Tercih Yayınları'nın diğer yayınlardan farkı soru tipleri farklıydı. Yani ben onu ilk çözmeye başladığımda çok fazla yanlışım çıkıyordu. Hani böyle bir ne oluyoruz oluyordum. Ama çözmeye alıştıkça, soru tiplerini anladıkça, İlerledikçe bana bir şeyler kattığını fark ettim. E, o yüzden ben ondan da kesinlikle çok memnunum. Hatta bu saydığım kaynaklar içerisinde Pegem'den sonra çözülebilecek ikinci kaynak bile diyebilirim. Yani bu benim kendi görüşüm. E, soru tipleri dediğim gibi diğer kaynaklara oranla bir tık farklıydı. Yani çözmeye başladığınızda anlayacaksınız ne demek istediğimi. Dördüncü kaynak olarak da Kozmik Oda'yı çözdüm. Yani Kozmik Oda şöyle söyleyeyim, yani en sonlarda çözülecek bir kaynak bence. Hani hiçbir kaynağınız kalmadıysa Kozmik Oda'ya bakabilirsiniz. Hatta alan düşünen arkadaşlarım bence Kozmik Oda'ya bakabilir. Ve çok fazla ayrıntı sorusu vardı ve şöyle söyleyeyim, e, hatırladığım kadarıyla çözümlü değildi. Yani cevaplıydı testleri. Yanlış hatırlıyor da olabilirim, bilmiyorum. E, çünkü ince bir kitaptı ve içerisinde çok fazla test vardı.
E, o yüzden de bence böyle çok çok ayrıntı çalışmak isteyen alancı arkadaşlarım buna bakabilir. Ama tabii ki de e, bana bir şey katmadı diyemem. Çünkü ayrıntı öğrenmiş olmam da belki sınavda bana bir şeyler katmıştır. Onu bilemiyorum. Ama dediğim gibi diğerlerine oranla bir tık ayrıntıydı. Ee, beşinci kaynağımıza gelecek olursak da ben Kupa'nın yaprak testlerini bitirmiştim. Bu tekrarlarım sırasında bunu bitirmiştim. Ya ondan çok fazla memnun kalmadım. O yüzden de bunu size tavsiye edemeyeceğim. O yüzden de bunun üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Ee, çözdüğüm ders denemelerine geçeceğim. Ben ders denemesi olarak altı tane ders denemesi bitirmişim. İlk olarak Pegem'in ders denemesini bitirdim. Ondan yine memnundum. Hani yine Pegem'in soru bankaları gibiydi. Ee, bence belirleyici, sınava yakın olduğunu düşünüyorum. Hatta burada yaptığım netler de sınava yakındı. Yani bence kesinlikle ders denemesi olarak çözülmesi gereken denemelerden olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak Yargı Akademi'nin yine ders denemesini bitirdim. Ee, şunu söylemeliyim. Bence bitirdiğim ders denemeleri içerisinde Ö S Y M'ye en uygun denemelerin Yargı Akademi'nin olduğunu düşünüyorum. Kitaplar için aynı şeyi söylemedim ama e, ders denemesi olarak bence Yargı'nın e, ders denemelerine bakabilirsiniz. Ben o sene en memnun kaldığım yayın buydu. Daha sonra benim hocamın ders denemesini bitirdim. Ben onun bir tık ayrıntılı bir ders denemesi olduğunu düşünüyorum. Yani e, mesela işte sınavlarda atıyorum e, her sınavda işte bir tane iki tane adam soruyorlarsa, yani adam dediğim böyle eserdir, işte kişidir, o şekilde diyorum. Hani ayrıntı sorulardan bahsediyorum. E, bunun bence her ders denemesinde en az dört beş tane adam soruyorlardı. Yani en az dört beş tane ayrıntı sorusu vardı. Ben açıkçası biraz zorlanmıştım ve sınavda çok uygun olduğunu düşünüyorum ama yine de bu Ramazan Hoca'yı dinleyen herkesin bunu çözdüğünü bildiğim için de bir şey söyleyemeyeceğim ama ben çok memnun kalmamıştım açıkçası. Daha sonra tarihin pusulasının yine ders denemesini çözdüm. Bunu da yine e, soru bankası gibi olduğunu düşünüyorum. Farklı tip soruları var, ayrıntı soruları var ama ben bunu beğenmiştim açıkçası. Hani e, çünkü gerçek sınav anında ne tip soruların geleceğini bilemiyoruz. O yüzden de farklı tip soru görmek bence bizim yararımıza olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bence bunu da çözmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra Türkiye Karması'nın hatırladığım kadarıyla Türkiye Karması böyle birkaç farklı hocanın ayrı ayrı ders denemeleri hazırlayıp birleştirildiği bir yayındı. Ben ilk aldığımda çok umutluydum açıkçası, böyle ne bileyim farklı farklı sorular çözeceğimi düşünmüştüm. Ama onun yerine aşırı ayrıntı soruları vardı bence. O yüzden de ben Türkiye Karması'ndan çok memnun kalmadım. O yüzden bunu da çok fazla öneremeyeceğim. Ve son olarak da Kozmik Oda'nın ders denemesini çözmüştüm. Ee, bu şu şekilde soru bankasına oranla bence o kadar ayrıntı olduğunu düşünmüyorum ama yine de bir ayrıntı vardı.
Ee, ama Türkiye karmasından da bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, yine alan düşünen arkadaşlarım bence Kozmik Oda'ya da bakabilir. Yani ben hani Kozmik Oda e, arkadaşlarım tarafından da böyle çok ayrıntı bulunmuştu ama bilmiyorum, ben o zaman çözerken ya ayrıntı öğrendiğim için çok mutlu oluyordum ya da bilmiyorum, hani Kozmik Oda'ya karşı ufak bir böyle sempatim vardı açıkçası. Yani çözerken mutlu oluyordum. Bakıyorum şu anda anlatmadığım bir yayın var mı diye. Sanırım yok. Tüm kullandığım kaynaklardan bahsettim. Ee, elimden geldiği kadar yorumlamaya çalıştım, tavsiyede bulunmaya çalıştım. Dediğim gibi bana sormak istediğiniz bir soru varsa ya da işte sormak istediğiniz bir kaynak olursa aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Eğer e, biliyorsam ve size yardımcı olabilirsem e, çok mutlu olurum gerçekten. Bu aralarda böyle bir video çekmek istedim. iki bin yirmi ikiye yeni başlayan arkadaşlarım olduğunu biliyorum. Umarım sizin için çok güzel bir yıl olur. Ee, umarım yıl sonunda çok güzel puanlar alırsınız. Ben henüz iki bin yirmi ikiye başlamayı düşünmüyorum ama Nisan ayından sonra başlarım diye düşünüyorum. Ben sınavda kaç yapmıştım? Biraz da ondan bahsedeyim. Ee, ben bu kaynakları kullandıktan sonra iki bin yirmi sınavına girdiğimde yirmi beşe iki yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi altıya bir de olabilir. Şu an e, tam hatırlamıyorum ama bu şekilde bir net yapmıştım. E, bilmeyenler için buradan da onu söylemiş olayım. Bu şekilde arkadaşlar genel olarak tarih dersinde nasıl çalıştığım hakkında bilgi ve tavsiyeler vermeye çalıştım. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Diğer e, dersler için de bu şekilde tavsiye ve öneri videoları çekmeyi düşünüyorum. Onları da en kısa zamanda çekip kanala yüklerim ama en çok sorulan dersin tarih dersi olduğu için öncelikle bu dersten başlamak istedim. Ee, diğerleri de yavaş yavaş gelir. Bu arada beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Diğer videolarımda görüşürüz. Hoşçakalın.